Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Üniversite yazılım ve yönetim üzerine lisans eğitimi almaktayım. Sizlerin destekleriyle de kanalımda videolar ve projeler üretmeye çalışmaktayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Python'da dosya sistemine gireceğiz arkadaşlar. Artık dosya oluşturacağız ve dosya içerisinde dataları nasıl kontrol ettiğimizi de yavaş yavaş anlatmaya başlayacağız arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda listeleri işlemiştik. Listeler hakkında konuşmuştuk. Normalde datalar Python'da listeler üzerinden işlenmekte arkadaşlar. Ama e, oralarda üç, beş, en fazla on, hatta e, hadi daha da çalışkan bir yazılımcıysa yapan arkadaş yüz tane datayı işleyebiliyorduk arkadaşlar liste içerisinde. Tabi daha fazlasını işleriz ama bu işlem hamballığı olur. E, artık datalara, yani dosya sistemine girmemiz gerekiyor. Dataları dosya sisteminde tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü biz e, on, yüz değil on bin, yüz bin, bir milyon datalarda işlem yapacağız. Artık yavaş yavaş profesyonele doğru yöneliyoruz arkadaşlar. O yüzden bugünkü projemizde sizlere dosyalardan e, dosya nasıl açılır Python üzerinde bundan bahsedeceğim arkadaşlar. E, küçük bir proje olduğu için Spyder I D E'sinden yararlanacağım. Ben sizler için daha öncesinde açılışını yaptım programın ve hazır hale getirdim. Burada sizlerle birlikte şimdi sadece dosya açmayı ve projemize dosyayı eklemeyi göstereceğiz arkadaşlar. Mesela örnek olarak biz normalde C S V dosyaları işliyoruz ama Excel üzerinde Excel'e bağlıyoruz genelde Python'ları. Ama bu çalışmamızda T X T dosyasının yeteceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar benim çalışma yerim, bakın masaüstüm Python projeleri içinde. Gelin orayı açalım. Masaüstü Python projeleri içinde. Bakın burada öğrenci bilgileri dışında bu başka bir projemizdi, sizlerle yapmıştık yine. Bu öğrenci bilgileri dışında hiçbir T X T dosyası yok gördüğünüz gibi bakın. Yukarı aşağı da gitmiyor. Hiçbir şekilde çalışmamız yok arkadaşlar. Buraya biz şimdi bu noktada çalıştığımız için, ha siz kendinize özel dosya açarsınız, o dosyanın içerisine gelir ama biz şu an o, e, çalışma dizininde çalıştığımız için oraya gelecek arkadaşlar. Şimdi yavaştan başlıyoruz. Öncelikle değişkenimizin ismini verelim. Dosya diyeceğiz. Daha sonra open komutu vereceğiz. Open gir diyeceğiz. Ee, birçok şekilde dosya açılıyor. Birçok komutla, ama biz yazılımcılar genelde en kısa yoldan nasıl açarız onun peşinde olduğumuz için ben genellikle append komutunu kullanıyorum dosya açarken. Çünkü sonuç itibariyle dosyayı açıyor, hem de biz gene data giriş yaptığımız için içerisine append'la write etme suretiyle ekleme olduğu için, o yüzden biz önce dosyamızı append'la, yani dosya ekle komutuyla yapmayı tercih ediyorum arkadaşlar.
Burada yine tırnağımızı açıyoruz. Mesela dedik ki sayı işleyeceğiz mesela. Sayı nokta txt. Daha sonra şuraya geliyorsunuz, bir virgül atıyorsunuz, tekrar tırnak açıyorsunuz ve append komutunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Çalıştırdığımızda otomatik olarak benim çalışma dizinime bu dosya açıldı arkadaşlar. Otomatik olarak açıldı. Ama burada size bahsetmem istediğim çok önemli bir şey var. Bakın buraya direkt geldi. Zaten şuradan da belli olur. sıfır dört sıfır bir iki bin yirmi bir on kırk iki. Bakın saat de şu an on kırk iki. Ee, şu an oluştuğu ortada. Ee, hiçbir şekilde uğraşmadım. Kendisi buraya işlendi arkadaşlar. Direkt açıldı. Şimdi burada size bahsetmek istediğim bir şey var. Mesela biz dedik ki bunu ismini de değiştirebilirsiniz buradan ama mesela bunu silmek istiyorsunuz. Bakın şimdi Shift delete yapıyorum. Gördüğünüz gibi silmiyor. Bazıları bu noktada bir e, heyecanlanıyor. Yani el ayağına dolaşıyor. No, bu ne oldu? Nerede açık kaldı bu? Silinmiyor diye. Burada da şöyle bir çalışma yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü artık dosya açmayı öğrendik gördüğünüz gibi. Alta geçiyoruz. Dosya nokta çıkış close close yapıyoruz. Dosyamızı da kapat diyoruz. Dosyamızdan çık diyoruz. Tekrar start veriyoruz. Dosyamız zaten açılmıştı. Bir daha açmıyor. Eğer bir defa açılmışsa bir daha açmıyor. Daha sonra dosyamızı kapatıyor. Bakın şimdi. Geldik shift delete ve enter, dosyamız silindi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E şimdi sildiğimiz için bir start daha versem yine açacak dosyamızı. Ama eğer bir defa belirlediğiniz bir isimde dosya açmışsa bunun tekrarını yapmıyor arkadaşlar. Tekrar tekrar dosyalar açmıyor. Bu da ciddi manada güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum ben. Evet arkadaşlar, bu videomuzda dosyalara giriş yaptık. E, file append yaptık, yani dosya ekleme sistemi yaptık. Ee, çalışma dizinimize bir dosya ekledik ve bu dosyadan nasıl çıkış yap yapacağımızı, bu dosyayı eklediysek nasıl sileceğimizi gösterdik arkadaşlar. Umarım verimli bir içerik olmuştur. Eğer siz de benimle aynı düşüncedeyseniz lütfen aşağıdan beğenmeyi, bolca yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.